Bak böyle dokunma bana. Dokunma bana. İnanmıyorum sana.
Cemre, benim o DNA testini değiştirmemin senden intikam almakla bir ilgisi yoktu. Cenk'ten intikam almakla bir ilgisi vardı. Ama madem her şey böyle gün yüzüne çıktı, tamam söyleyeyim o zaman, söyleyeyim. Sen de benim canımı çok yaktın. Karşıma geçip artık kendimi sana acımak zorunda hissetmiyorum. Sürekli sana şefkat vermek zorunda hissetmiyorum dedin. Köşk bize emanet deyip gidip Cenk'le evlendin ve...
Ben Cenk'le senin için evlendim. Ve sen bunu çok iyi biliyorsun Nedim.
Tamam ama o zaman neden çiftlik evine gelip de o sözlerinde benim kalbimi paramparça ettin?
Çünkü senden uzak kalırsam senin iyileşeceğini söylediler. Duydun mu beni? Herkes ya herkes. Eğer evli kalırsam bana olan nefretinle iyileşeceğini söylediler. Ne kadar da doğruymuş. Öyle güzel beslenmişsin ki nefretinden. Gözüm başka hiçbir şey görmemiş. Sen ya. Sen benim senin için evlendiğimi bile bile bir adım bile atmadın.
Özür dilerim.
Dileme. Özür dileme. Bunun özrü yok. Nedim. Sen benim en büyük hayal kırıklığımsın.
Duymuşsundur mutlaka.
Duydum. Hayırlısı olsun.
Hayatta her şeye geç kalmış biri olarak buna da geç kaldım. Çoktan yapmam gerekiyordu. Ne düşünüyordun? Az önce, ben gelmeden önce.
Hiç.
Hiç.
Nedim gözlerimden silip atabilir miyim diye mi düşünüyorsun? Ya da kalbinden. Gözlerinde varım. Görüyorum. Aklında da varım. Onu da anlıyorum. Peki kalbinde? Kalbinde var mıyım Cemre? Kalbe girdiyse söküp atması çok zor oluyor insanın çünkü. En derin kalbe saplanıyor. Kendimden biliyorum. Çıkmıyor. Gitmiyor. Her ne kadar acı vermek istesen de günün sonunda acıyı çeken sen oluyorsun. Her vurduğunda aşkı hissettiriyor. Ne diyorsun? Kalbinde var mıyım? Varım. Kalbinde de varım. Hissediyorum çünkü. Acıyınca hissediyorum. Sevinince hissediyorum. Sen gülünce kalbin dudağın oluyor. Gözlerinin bebeği oluyor. Görüyorum. Ya sen beni görüyor musun?
Hissediyor musun? Ben senden bugün bir cevap beklemiyorum. Senden yarın da bir cevap beklemiyorum. Çünkü ben senden cevabımı aldım. Biliyorum. Sen her ne kadar sussan da ben seni biliyorum.
Aç şunu Nedim, aç.
Açsana. Önemlidir belki.
Efendim?
Nedim, Nedim kurtar bizi ne olur, ne olur kurtar bizi.
Başak iyi misin? Neredesin?
Oya, Oya bizi bir daha evine kaçırdı. Bebeğimi alıp gitmek istiyor.
Ne diyorsun ya sen?
Ne olmuş?
Ya ne olur Oya bizi öldürecek, ne olur çabuk gel buraya. Bebeğimi kurtar, en azından onu kurtar.
Tamam tamam, neredesin?
Bilmiyorum, hemen konum atıyorum ben sana. Çabuk gel ne olur.
Ne olmuş?
Oya Başak'la bebeğini kaçırmış.
Ne?
Heh, geldi konu.
Ben de geliyorum.
Hayır Cemre.
Seni yalnız bırakmam.
Ya Cemre!
Ben de geliyorum dedim.
Bas Hasan abi, bas!
Ya ben anlamıyorum. Oya böyle bir şeyi neden yapsın?
Bilmiyorum. Oya ile ilgili zaten cevaplayamadığım bir sürü soru var. Niye yapıyor, neden yapıyor, amacı ne? Yani bildiğim tek şey bir ara hayatıma ciddi bir şekilde girmeye çalışıyordu.
Hayatıma girmeye çalışıyordun ne demek?
Ailemize işte. Gerçekten anlamıyorum ama şu parçaları birleştirir birleştirmez anlatacağım sana Cemre. Oya! Ne yapıyorsun? Başak'la bebek nerede?
Yaklaşma! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Gelme Nedim.
Oya dur, ne yapıyorsun?
Gelme!
Nedim dur, iyi değil.
Yaklaşma.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam mı?
Yakarım. Evi yakarım. Başak da bebek de cayır cayır yanar. Yaklaşma!
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Konuşalım. Hep istediğim o değil miydi? Ha?
Geç. Nedim çok geç. Ben anlatamadım kendimi sana. Sen neredesin? Nerede kaldın? Yoksun. Kaçtın benden. Sen benden kaçtın. Aramadın, sormadın. Yaklaşma!
Tamam. Tamam, sakin ol. Bak ben anlamaya çalışıyorum, tamam mı? Sadece anlamaya çalışıyorum çünkü ben ne olduğunu anlamıyorum. Sen Başak'la bebeğinden ne istiyorsun?
Başak'ın bebeği değil o.
Ne?
Değil. Başak'ın bebeği değil.
Ne?
Değil.
Tamam. Tamam. Sen Başak'la bebeğin yerini söyle. Ondan sonra konuşalım, tamam mı? Hadi. Söyle, neredeler? Başak!
Nedim! Nedim buradayım! Buradayım Nedim! Nedim buradayım!
İzin ver içeri gireyim.
Giremezsin.
Tamam.
Sen girersen sen de yanarsın.
Tamam. Tamam, içeridekiler çıksın, ondan sonra konuşalım. Tamam mı? Yemin ediyorum dinleyeceğim seni. Bak yemin ederim. Tamam mı? Hadi. Hadi. İzin ver içeri gireyim.
Hayır! Hayır. Hayır gideceksin, ben biliyorum gideceksin. Çıkacaksın hayatımdan. Ben biliyorum. Biliyorum çıkacaksın hayatımdan. Çıkacaksın. Ben her şeyi senin için yaptım Nedim. Senin için yaptım. Onun bebeği ölmüştü. Ölmüştü. Ben ona bebek verdim. Al dedim, bunu oğlun gibi bak dedim ona. Al dedim ama onun değil. Onun değil. Bebek onun değil. Nedim, ben seni sandım. Seni sandım, kurtardım ben onu. Biz anlaşma yaptık. Başak'la bir anlaşma yaptık biz. Çünkü ben ona bebeği verdim. O zamanı gelince bana bebeği verecekti. Vermedi ama vermedi. Nedim bana bebeği vermedi bana. Nedim bana bebeği vermedi.
Tamam.
Vermedi.
Oya ne diyorsun?
Bebek.
Bebek. Ceren'in. Ne? Ceren'in. Bebek. Cenk'le Ceren'in içeride. Yaşıyor. Nedim! Nedim!
Ya Nedim ne diyor bu?
Şimdi değil Cemre, şimdi değil. Git Başak'la bebeği çıkar.
Nedim dinleyeceksin beni.
İyi misin?
Tamam. Dinleyeceksin değil mi beni?
Tamam mı?
Dinleyeceksin değil mi?
Söz ver. Dinleyeceğim ben seni. Sen her şeyi anlatacaksın, tamam mı?
Anlatacağım. Anlatacağım. Hepsi gerçek. Nedim, kardeş olduğumuz kadar gerçek. Hepsi gerçek Nedim. Tamam mı? Tamam.
Anlatacaksın.
Anlatacağım. Hı hı.
Tamam.
Nedim. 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 Hayır, hayır. Nedim dinleyecektin beni. Nedim. Nedim. Nedim dinleyecektin beni. Nedim. Dinleyecektin beni. Nedim. Nedim.
Memur Barış'ın masası burası. Kendisi birazdan gelir. Bekleyin.
Teşekkürler. Sağ ol. Merhaba.
Nedim Bey, Nadir Salık benim. Konuya nasıl gireceğimi bilemiyorum ama Oya korkunç bir kumpas düzenledi ve beni bu oyuna alet etti. Ve o günden beri vicdanım beni rahat bırakmıyor.
Lütfen bir an önce sadede gelir misiniz?
Uzun süredir Nedim Bey'i takip ediyordum. Ceren Hanım'ın bebeği hastanede ölmedi. Ölen başka bir bebekle onu değiştirdi.
Yaşıyormuş. İnanamıyorum.
Amacınız neydi?
Bebek kardeşimin dedi. Tehlikede olduğunu söyledi. Sonra onun Cenk Bey'den olduğunu öğrendi. Bebek o köşkte yaşamalı dedi ve annesi köşkte yaşayan Başak diye birine verdi onu.
Yani şimdi o bebek gerçekten <laughs> inanamıyorum. Bakın doğruyu söylüyorsunuz değil mi?
Yemin ederim. İnanın sizlere çektirdiğim acılar için çok pişmanım. Lütfen, lütfen beni affedin.
Yaşıyor. Yaşıyor. Başak. Bir gelsen konuşalım.
Benim biraz işim var da sonra konuşsak.
Çok uzun sürmez, merak etme. Gel.
Ne oldu? Oya'nın yanından mı geliyorsunuz siz? Bir şey mi dedi size?
Gerçeği senden saklamayacağım Başak. Sen her ne kadar bizden saklamış olsan da ben saklamayacağım. Biz senin bebeğini kaybettiğini biliyoruz. Oya her şeyi anlattı. O bebeğin senin olmadığını biliyoruz.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya?
Nedim, o bebek benim.
Başak.
Bence işi zorlaştırma.
Sana ne oluyor ya? Nedir bu saçmalık?
Başak, biz o bebeğin senin olmadığını ve kimin olduğunu biliyoruz. Oya o bebeği sana verip seni köşke yolladı. Çünkü o bebek Ceren.
Amca.
Daha beni kaç kez hayal kırıklığına uğratacaksın oğlum? Daha bilmediğim kaç gerçek var Nedim?
Amca. Ne desen haklısın. Ne desen boynum kıldan ince.
Sen de biliyor muydun bütün bunları kızım? Doğrudur. Sen bunlar gibi değilsin. Doğmamış bebeğin üzerinden intikam güdecek kadar kalbin karanlık değil senin.
Agah Bey, ben size bir şey söyleyeceğim. Biraz saçma gelebilir size ama bebek yaşıyor.
Ne?
Cenk'le Ceren'in bebeği yaşıyor.
Ne diyorsun kızım sen? Ellerimizle mezara verdik biz o bebeği. Ne saçmalıyorsunuz siz? Ne bu şimdi? Doğru mu anladım yani? Kadının biri tımarhaneden kaçıyor, doktormuş gibi klinik açıyor, kafayı sana takıyor yani, öyle mi Nedim? Doğru mu anlamışım?
Maalesef amca.
Başak'a ne oluyor? Başak'ı hiç anlayabilmiş değilim. Nereden bulmuş da Başak'a vermiş çocuğu ona?
Ben tanıştırdım.
İyi halt ettin.
Amca Nurten abla Başak'ın yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Beni dinlemiyor, zor durumda dedi. O zaman da Başak'ın psikolojisi çok bozukmuş.
Çocuklar siz emin misiniz bütün bunların doğru olduğundan? Ha?
Oya'ya yardım eden adam tutuklanmıştı. Biz de gidip Cemre ile konuştuk. Orada her şeyi itiraf etti. Yani sadece Oya'nın beyanı değil.
Doğru olmasa, bebek kendisinin olsa alıp kaçmazdı ki.
Hiç anlayabilmiş değilim. Nasıl bir manyaklık bu ya? Her yeni gün yeni bir sınavla uyanıyorum. Ben de ne akıl ne izan bıraktınız ha.
Agah Bey, ya biz Başak'ı bulamıyoruz.
Sabahtan beri bakmadığımız yer kalmadı. Her yere gittik ama yok.
Hamza!
Buyurun efendim.
Bütün adamları topla. Otobüs, hava yolları, oteller, AVM'ler. Her yere bakılacak. Bulun o kızı bana.
Tamam efendim.
Yanında bebek var. Sakın tehlikeli bir hareket yapmayın. Benden habersiz bir tek adım atmayacaksınız. Gözünü kırpsa benim haberim olacak önce. Hadi.
Emredersiniz Agah Bey.
Siz de gidin artık.
Emin misin amca? Anladım amca.
Agah Bey, bir haber alırsanız bizi de haberdar eder misiniz?
Hı hı.